Radyo tiyatrosu. Oyun Turfanlar Köyü. Yapım Adab İlim Okulları. Yazan ve yöneten Dilara Tekin. Teknik yapım Hale Oktay. Anlatıcı Ahmet Ali Özdemir.
Oyuncular: Nezaket, Erva Günay, Zekiye, Büşra Çakır, Gülşen, Hafsa Kavin Evran, Hediye, Afra Başaran, Yasemin, Zehra Bacanlı, Ali, Kerim Daldal, Muradiye, Ecrin Coşar, Asiye, Aslı Zehra Bingöl, Halil, Osman Baytut, Mehmet, Ahmet Ali Özdemir, Emrullah, Hüseyin Ömer Ayhan, Keyfanı Nine, Berra Kocaman, Naime, Elif Ceyda Kamacı.
Turfanlar Köyü'nde yazın sıcağı iyice bastırmıştı. Güneşten evvel uyanan adamlar ve kadınlar tarladaki mahsul için çalışıyordu. Bu köy, köylerin hala köy olduğu zamanlardan, akıllı telefonların kimselerin aklını almadığı zamanlardan, çocukların günde bir sefer geçen dondurmacıyı kaçırmamak için yolu gözlediği, ikindiye doğru tarladan eve yönelen insanların adımlarıyla yolların dolup taştığı bir köymüş. Annelerin gönül rahatlığıyla çocuklarını mahalleye bırakabildikleri, kimin çocuğu açsa diğerinin salçalı ekmek verdiği, herkesin doyduğu bir köymüş. Elleri çalışmaktan sertleşen kadınlar ve adamların kalpleri yumuşacıkmış bu köyde. Sabah ezanıyla sokaklarda dedelerin bastonları takırdamaya başlarmış. Delikanlılar dedelerden hızlı yürümeye haya ederlermiş de kenardan usul usul geçmeye çalışırlarmış. Utanmak kıymetliymiş bu köyde. Borsa ve bankaların henüz girmediği bir köymüş burası. Suyu çeşmeden, ekmeği tekneden. Otlaklar geniş, hayvanı dahi huzurlu. Yalnız dertli biri varmış bu köyde. Küçücük yüreğiyle Yasemin. Kaç gündür gözüne uyku girmeyen Yasemin derdine derman bulacak mı dersiniz? Kim bilir, Yasemin derman ararken derdine anlar ki derdin kendisi derman imiş. Ne dersiniz? Arayınca bulunur mu her deva? Aramakla bulunmaz, ancak bulanlar yalnız arayanlar imiş.
Halil, Koş inekler ahırda yok.
Kuş olup uçtular.
Alırım şimdi seni ayağımın altına. Yok kuş olmuş da uçmuşmuş.
Belki kelebek olmuştur ana.
Bana bak Halil. Ter alnından boşanıyor görüyorum. Koşarak komşunun tarlasına mı geçti kızanlar?
Kimi kızanlar?
Tövbe estağfurullah. Ya Allah, ya Muhammed, ya sabır, ya selamet. Ya döveceğim ya öleceğim. Yok yok. Bugün perşembe. Orucum dövmeyeceğim.
Ah Halil ah! İneğe koş Halil, çeşmeye koş Halil, tarlaya koş Halil, koş da koş Halil. Kimse sormaz ki Halil sen ne ister?
Oo Halil, ne ediyorsun sen buralarda? Sarı kız bizim tarlada ot komadı. Haberin ola. Artık kurban vakti geldi mi? Bize de payı düşer. Hayvan edecek. Sizin tarlanın gerisi hep bizimkinden yeniliyordu.
Otla da sayar oğlum ha Mehmet.
Yok, ben ona kadar anca sayabiliyorum Halil. Otlar daha çoktur. Benim hesap yetmez.
Allah'ın hesabı her şeye yeter ama.
Oo, hoş geldin emmoğlu.
Pek hoş bulmadım Mehmet. Ne demek sizin tarla bizim tarla? Hiç yakıştı mı bize? Allah bilir sen yarın bir gün suya bile para istersin.
Yok yok, haşa. Sudan da para alınır mıymış hiç?
Geç git Mehmet. Tamam buldum hayvanları götürem öyle. Alem derler bize Hatice. Hadi kalın sağlıcakla.
Gücenme emmoğlu, cahildir, büyüyecek. Bilmez misin cehalet ne çiğlikleri hoş gösterir insana. El çekme kardeşinden, o da senden öğrenecek. Ekmeğini, suyunu, gönlünü böyle böyle bölüşecek.
Of of, yine kaçıramadım sarı kızı.
Aa, o nereden çıktı kız?
Ben onu nasıl göreyim Gülşen? Bilmez misin? Elime doldu. Şimdi köfte mi olacak? Yok yok yok. Bugün neyse yarın elbet kaçıracağım.
Sütü içerken de biz alalım Yasemin. Senin bu tuhaf huyların adın çiçekten geliyor diye mi bilmem.
Niye ki? Öyle olsaydı sen güle benzerdin. Ama daha çok hep dikensin Gülşen.
Ya şimdi öyle oldu demek.
Şimdi olmadı cicim, her gün. Sen kendi diken edersin. Ben ne edem? Ne olur yardım etsen.
Yahu kocaman iğneyi kaçırmanı ben nasıl yardım edem? Muhabbet kuşu mu bu? Ama belki alaka eder.
Şu mürüvvet teyzelerin oğlu olan.
He ya, bakma sessiz sakin durduğuna. Yapsa yapsa bu işi o yapar.
Hadi gidelim madem. Allah'tan ümit kesilmez.
Anamı sormadan şuradan şuraya gidemem. Sonra akşamdan başımın etini yer. Sen çeşmenin oraya git. Ben anamı sorup gelem.
Ana! Ana! Kız ana! Bir sefer du- duşta dişimi kıracağım.
Heh duydum. Gır dişin gören.
Anacığım demedim öyle şey demedim.
Ne oldu söyle hadi söyle.
Yasemin soldu ana.
Yasemin'e gül mü doğdu?
Sonra duymaz dedim diye kızarsın. Duymaz işte ben ne edem?
Şu çamaşırı vereyim de yun. İyice birikti şavalar göynekler. Baban gel ne giyecek kasabaya giden de?
Bir sefer de Zeki götürsün yetti canıma.
Sabahtan akşama kim yapar yemekleri, abdest sularını kim taşır güğümle, halıları kim çırpar hiç soran yok. Kuşlar yapar herhal hepsini.
Dilde papuç.
Ağlayınca kim dizini koyar başının altına yastık?
Ne zaman ağlamışım ki ben?
Ellerini üşüyünce kim alır koynuna da ısıtır?
Anam kız çamaşır yıkamam için derviş oldu ya. Tamam tamam ben yanarım tamam. Makbule nerede?
Sen bugün içtimaya çıktın herhal.
Elleme elleme, onun derdi başka, anlarız yakında.
Yasemin unuttum ya kız.
He? Bir insan unutmadığın kalmıştı. Tavada yemek mi kız bu?
Muradiye bahçeden biber topla da kızartalım, bir şey kalmadı ki diye babamlar da gelir yoğurtlarız, ekmek de pişti.
Tarladan hep biberleri toplayan kim?
Alay etme, alay etme.
Ah ne cımırdın kız, hiç laf demeye de gelmez.
Demeyeceksin o zaman. Bu arada Gülşen nereye kayboldu?
Yasemin'e koşmuştur. Unutmuş ya ocaktaki yemek gibi kızcağızı.
Suyun çeşmelerden aktığı bir köymüş burası. Yokuş aşağı koşturan çocuklar ve otlaklara yayılan koyunlar arasından suyun sesi duyulurmuş. Çeşme başında buluşan gençler köyün havadislerini oradan alırlarmış. Dertli olanın omzuna burada kardeş eli konur, ufka doğru, dağlara doğru uzun uzun tam burada bakılırmış. Her kim kötü rüya görse koşar gelirmiş de suyu anlatırmış. Su akar, yolunu bulur. Su akar, dertler de akar yol olur. Olur mu sahi? Bugün de mahallelerimiz arasında, hayır hayır, sitelerin tam ortasında bir çeşme yapsak beraberce. Bütün kötü rüyalarımızı anlatsak suya. Su akar mı, kurur mu?
Of of, amma yoruldum. Ne yokuşmuş vay anam babam. Şu çeşmeye varam da soluklanam. Aa, Yasemin değil mi o? Küçük kız ne diyor ki başına? Allah Allah. Yasemin hayırdır kız cimcime? Ne işin var burada senin?
Ali abi, ben seni gökte ararken çeşmede buldum.
Çeşmede mi buldun? Akıp gitmeyen dikkat et.
Ali abi, bizim sarı kız var ya.
Vay ya amma etlendi.
Kurban gelecek ya.
He ya geliyor mübarek.
Ali abi, sarı kızı kaçıralım mı?
Yasemin ben de seni kalarken bizim sarı kızı kaçırmak istediydim. Ama sonra keyfinin ile konuşunca vazgeçmiştim.
Veremem, veremem de veremem sarı kızı. Doğarken gördüm, ölürken göremem.
Yasemin E sen bulmuşsun ya Ali abiyi.
Bulmaz olaydım. Yürü gidelim.
Yasemin, bir kere olsun dinle. İnsan dinlemeden bilemez ki. Yine istersen kaçırmak bir hal, çaresine bakarız. Sana söz.
Vallahi mı?
Vallahi.
Herkes yemeğe gelecek tarladan eve varalım. Yapar Ali abi dediğini. Hem sen kimle konuşacaksın ki?
Keyfin neyle?
Ananları ikna edecek değil mi kesmesinler diye.
Ne edecek ben de tam anlamadım. Ama dedik ya, Allah sünneti kesilmez. Gideceğim.
Keyfan nine yoğurduğu ekmeği kabından almadan evvel ellerini bir kez daha suyla ıslattı. Bileklerine kadar bulanan unların bir kısmı eteğinde, bir kısmı ise rengarenk örülmüş yuvarlak paspasının üstündeydi. Tepsiye döktüğü hamuru eliyle yeniden düzelttikten sonra sobanın fırınına verdi. Çenesinin altından bağladığı tülbenti parmaklarının ucuyla düzeltmeye yeltendi. İçerideki köstekli saatin sesini duymuyordu. Ama yıllardır ezberlediği saniyeleri duymadan da takip edebiliyordu. Her işitmek kulakla değil, bilmek, anlamak, ezber etmek kulakla değil. Saat şimdi beşi çeyrek geçiyor. Tarladan gelen adamlar yemeklerini yiyip çoktan geri döndüler. Uzun yaz günlerinde mahsulün peşinde kararmış enseleriyle birlikte geri döndüler. Keyfani nine de kuru fasulyesini hazır edip Veysel dedeyi beklerdi. Beş yıldır gelen yoktu bu saatlerde. İnsanlar bazen hiç gelemedikleri yerlere giderler. Veysel dede de gitmişti. İstese de istemese de. Saat gelmişti bir kere. Şimdi içerideki köstekli saat çeyrek geçse ne olur, dursa ne olur? Ama işte yaşam devam ediyorsa insan istese de istemese de ezber ettiklerini duymaya devam ediyordu.
Hediye, kız Hediye. Çekmeceden bir çeltik getirsen ayaklarıma. Dondum ya dondum, bu- buz kestim burada.
Getireyim ana.
Aha, keşke şimdi bir bardak su olsa da içsem.
Ana, su istediğinde getirmedim mi? İstesene.
Yok kızım, bir şey istemedim ben. Öylesine dedim. Ama olsaydı.
Getireyim ana, getireyim.
Oo Hediye Hanım, gel bir kahve yap da içelim.
Geleyim Mehmet Efendim. Daha oturup soluklanamadım bugün. Ömür elinde eriyen kar gibi. Tutmak istedikçe kaçıyor Mehmet, tutamıyorum. Keyfan yine de günden güne erir oldum. Elimden bir şey de gelmez. Öyle seyredip duruyor.
Gelmez ya, kolay mı? Kaç evladını koydu toprağın altına. Veysel Baba da göçüp gidince daha dünyaya sığamaz oldu kadın. Ama ağzından bir kere olsun isyan bile duymadık.
İşte iman, işte teslimiyet. Bize de ibrettir, hediye. Toprak bizi de sevdiklerimizi de bekler durur. Unutup dururuz ama ecel saat beklemez.
Öyle öyle. Yapayım şu acı kahveyi de içelim.
Keyfani nine, Keyfani nine, Keyfani nine.
İşi var herhal, gidelim.
Oo, gelin gelin yavrularım, hoş geldiniz. Nezaket, boş ayran getir çocuklara. Anan yeni çırptıydı. İçsinler serin serin.
Tamam nine.
Ee, buyurun buyurun, oturun. Hoş geldiniz, ne iyi ettiniz de hayır olsun.
Hayır hayır, Yasemin bugün aşağı çeşmede buldum.
Ee,
Pek yaşlı duruyordu. Görünce bir tuhaf oldum. İnsan kederi tanıyınca bilince onu kimde görse tanıyor.
doğru dedin Ali. Datmayın öyle kolayla göremez. Kırk memleketten kırk ayna getirsen yine görmez, yine görmez.
Getirdim nine ayranları.
Gördüm gördüm. Hey Allah'ım, şu kıza irfanı, misafir ikramını adabını bir öğretemedim. Siz yabancı değilsiniz Ali. Bir de sizle deneyem.
Neyi?
Nezaket, git bardakların üzerine ince birer örtü koy, toz gelmesin. Altlarına birer tabak al, damlatmasın. Sonra öyle löp diye bardak sunulmaz. Kenardan gel, bardakları altından tut. Usulca eğiliver de geri çekil. Zebellak gibi içinin başında da bekleme. Ama çok uzağa da gitme. Bitirince bardağı vermek isterse orada hazır bulun.
Ayran değil beyin ameliyatı mübarek. Nine, istersen kümesteki yumurtaları toplarken de tek ayak üstünde zıplayayım. Sonra güzelce bir sileyim. Sizi kırabilir miyim diye de izin alayım.
Nezaket, söylenme kızım nene.
Ama ana.
Güzel kızım, şimdi boş gelen nice şey vardır ki büyüdüğün zaman birer altın olurdu üstünde ışıldar.
Hakikat mi? Burma bilezik mi olacak yani bunlar?
Nezaket, ben biraz anladım galiba. Öyle olmayacak da bizde tuhaf bir güzellik olacak.
Ha şunu bileydin. Herkeslerin anlayamayacağı bir güzellik, bir incelik.
Oho, o kadar şey yapama sonra kimse anlamasın.
Nezaket, seni herkes anlamasın ancak gönlü olan, ehil olan, hakikatli insan olan anlasın. Sana yeter, doyarsın.
Ayran üstüne örtü koymazsak aç kaldık yani.
Nezaket!
Ben gidiyorum. Az elma toplayacağım arka bahçeden. Onlara da örtünem gelmiyorlar. O kopardıkça doyarım.
Nezaket yeşil gözleriyle yarışan elmaları toplamaya gide dursun. Daha haberi yok ki ağacın altında birbirine giren Emrullah'la Muradiye'den. Ninesiyle anasını kızıp dursa da bütün o bilgiler kulağının arkasında yer ediniyor. Zihnine de kalbine de nakşediliyor o incelikler. Sonra ileride Nezaket anne olunca bir gün yahut bir komşu teyze bütün o kızdığı şeyleri tek tek öğretirken bulacak kendisini. Şaşıp kalacak o gün.
Muradiye, bak kaçtır söylüyorum, in aşağı.
He, ineyim de kovala.
Yaparken korkmuyorsun da şimdi mi korkuyorsun?
Ya ne yapmışım ne?
Geçen sefer de sen yemiştin, yine sen yemişsin sütün kaymağını.
Oo, şifam olsun, ne de güzeldi.
Bak bir gün elimde kalacaksın Muradiye.
Aman aman çok korktum.
Yine girmişler birbirlerine. Şunların üzerine dantel örsersen faydası olur mu ki?
Gel Nezaket, gel Allah aşkına. Çık şu acıda indir bizimkini.
Pışık, yapma Nezaket abla, ne olur yapma.
Emrullah ne olacak? Haftaya da sen yersin. Yeter yapma, daha çocuktur.
Sen de onun tarafını tut, öyle olsun.
Emrullah koşarak giderken Muradiye ağlamaya başlar. Ağaçtan iner, nezakete sokulur.
Nezaket abla, dayanamadım yedim valla. Kötülük olsun diye değil, dayanamadım.
Dayanmak lazım Muradiye. İnsan her canın istediğini yapsa nasıl insan olur?
Olmaz mı?
Olmaz ya. Beni de iyice nineme çevirdin. Ama madem sordun söyleyem. İnsan insan olabilmesi için önce durmayı bilmesi şartmış, bildin mi?
Yok, bilemedim.
Bileceksin işte. Ben de onu diyorum deminden beri.
Tam anlamadım ama biraz anladım galiba. Yani kaymağın yarısını yesem olur.
Muradiye, nasıl söz verdiysen onu tutarak olur. Söz çok şeydir Nerinem. İnsan öyle kolayına söz vermemeli. Ama verdi miydi de tutmalı. Hem de sımsıkı tutmalı. Yoksa kalpleri birbirine bağlayan ipler de bir bir kopuverir.
Sırf kaymağı yedim diye mi?
Yok ama sözünü yedin diye.
Anasına kızına, duvardaki sazına, sandıktaki bezine, yandım ela gözüne. Anasına kızına, duvardaki sazına, sandıktaki bezine. Anasına kızına, duvardaki sazına, sandıktaki bezine, yandım ela. Anasına kızına, duvardaki sazına, sandıktaki...
Keyfani nineyle bizim çocukları unuttuk evde. Neler oldu dersiniz? Sıcak ekmeklerinin üzerine tereyağı sürmüşler midir? Onlar yerken Hediye birer ayran daha getirmiş midir? Yasemin derdini unuttu mu yoksa? Hiç sesi çıkmadı. Bu böyledir. İnsan bazen kaynar gider seslerin arasında. Sahi Yasemin'e ne oldu?
Keyfen nine, bizim sarı kız var ya.
Hey ya var.
Ben hep olsun istiyorum.
İstemekte dert yok güzel kızım. İste. Ama istemek başka, hakikat başkadır.
Yok yok, ben o dediğinden istemiyorum Keyfen nine. Sadece sarı kızı istiyorum.
Kıyaman değil mi?
Oh hele şükür biri beni anladı. Kurtarırız değil mi?
Seni ben de anladım Yasemin bacı. Ama anlamak başka, çözmek başka.
Ne çok başka şey varmış ama...
Güzel yavrum, kurtarmak için önce ortada bir kötülük olması gerektir. Dinle hele. Bizler Allah'ın verdiği şu kalple severiz. Allah da bizi çok sever. Yarattığı ne varsa sever. Hiçbir mahluka eziyet istemez. Ama her yaratılanın bir gayesi vardır. İnsan sevse de vazgeçeceği, kurban edeceği şeyler vardır. Kurban etmek, sadece sarı kızı kesmek değil ki.
Ya ne?
Rabbimize varıp da en sevdiğini ona sunan İbrahim peygamberi hatırlamak önce.
Sonra?
Sonra onun Halimoğlu İsmail'i hatırlamak. Yani her kurban biz deriz ki en sevdiklerim senin yolunda kurbandır, fedadır ya Rabbi. Benden bir şey alırsan da o zaten senindir, teslimimdir ya Rabbi.
Sahiden bunları mı deriz?
Öyle deriz ya, kalbimizi yıkarız, aslımızı hatırlarız. Ama ayrılık zor.
Sen neyi buldun güzel ve kolay?
Yasemin sustu. Hakikat insanı lal eder. Cehaletin sesi ne gürdür. Öyle çok, öyle çok duyulur ki insanlar hakikatler yok oldu zannederler. Oysa ki hakikat oradadır. Gönlünü açana, işitmek için kulaklar ötesine varana, arayana hep oradadır. Yasemin duydu mu dersiniz? Sustuğuna göre, bağırıp durmadığına göre kalbine bir şey oldu. Perde kalktı. Şimdi gök daha bir gök, toprak daha bir toprak. Şimdi Yasemin aynaya ilk kez bakarmış gibi bakacak. Keyfani neyse biraz daha hafiflemiş olarak kalkacak yerinden. Çünkü bir kalbe dokunmak bizdeki bin yükü kuş etmeye sebeptir.